Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Modern Combat beş Blackout Modern Combat beş Blackout'un serilerinden göstereceğim. <sighs> Burada birçok video yüklemeye çalıştım. Ama sayelerinde, yani YouTube'un sahibi sayesinde yükleyemedim. Yani şimdi sizinle sıra sıra tanıtacağım. Video video. Birazdan bir video, sonra bir video, sonra daha bir tane daha video göstereceğim. Dört tane bu, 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 bu. Öncelikle keşifçiden başlayalım. Keşifçi böyle bir adam. Ama ne işe yarıyor? Ne yapıyor? Ne işe yarıyor? Şimdi bu keşifçi şu elinde gördüğü tabanca, yani susturuculu, tabii ben geliştirdim. O susturucu şey yarıyor. Yani e, susturucu ama daha fazla susturuyor. Hem, hem o, o çok hızlı atıyor hem de tam isabet geliyor. Ama bir tane daha var. Onu da çok seviyorum. Adı Hazine Avcısı. Tabii takıma gelebilirsiniz. Adını Stars Krem, iki tane M var. Gelebilirsiniz. Herkese açık bir şey. Yani yalnızca davetli olmuyor. İsteyen gelebilir, istemeyen yani yoluna baksın. Yolun açık olsun dostum. Psst. Aa, ben mavi takımda mıyım? Başka bir takımda olamıyorum. <laughs> Aa, Ahmet Ahmet varmış. Ya niye ben bunu aldım ki? Alamazsın lan. Alamazsın. Öldüreceğim seni.
Ama tabii çalışanlar malışanlar şeylerden
Benim sayemde.
Lan tek attı. Hıyar ya. Bizim bayrağımızı aldılar. Görecekler onlar. Eskiden ben hep kırmızı takımda oluyordum. Şimdi mavi takımda olduğuma inanamıyorum. Daha zaman var galiba ya. Tamam. Adamlar habire bomba atıyor. Tamam. Ya vur bana, vurma ya. Fake atacaktım adama. Fake şey. Aşırı öldürme. Adam hep ha, atıyor atıyor atıyor. Seni öldürdüm lan. Seni öldürdüm. Sen öldün. O var ya elinde patlayacak. Bak gördün mü? Çok sinirlendim o yüzden. Lan Kemal Topçu burada mı? Bak. Kemal Topçu sen öldün. Şöyle kayalım ya. Çok zevkli oluyor. Ne güzel oynuyorduk ya. İnşallah ölmem.
Öldük biz. Öldük. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir şeydi. Yani gösterdim. Taramalı bir tüfeği var işte. Öyle bir şey. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Hem de ben buradan mı kapatacağım? Dur.